Bir palmiye türü yapılan inceleme ve araştırma neticesinde yürüdüğü tespit edildi. Güneşi çok seviyor. Güneşe ulaşmak için yılda bir metreye kadar, bir metreden belki biraz daha fazla yol kat edebiliyor. Çok sayıda kökleri var. Gördüğünüz gibi bu kökler toprağa saplanıyor ama çok derinlere kadar inmiyor. Toprak zamanla aşındığı zaman kökler dışarıda kalıyor ve diğer tarafta yeni kökler, yeni kökler oluşturarak o tarafa doğru gövdesini taşıyor ve yılda bir iki metre hareket edecek kadar yol kat edebiliyor. Evet, ağaçların da yürüdüğünü duymuş olmak oldukça ilginç.